İskelet Cehennemi beşinci bölüm. İyi eğlenceler.
İyi seyirler.
Tamam. Isırdım. Hadi kaçalım. İskelet Bey kaçıp, kaçı, kaçıyor gibi yapalım, bir yere saklanalım. Tamam. Hadi.
Ay, siz beni salak mı zannediyorsunuz acaba? Ay acıdı. La Mira. Oha. Yiğit Mira beni bırakıp gitmiş. Görüşürüz. Bulurum ben sizi. Herhalde ağaç ormanına oraya gittiler. Tamam. Sizi buldum.
Ya hoş geldin.
Vicdansız, beni bırakıp neden gidiyorsunuz?
Ya Zehra, gitmeseydik bizi de bayıltacaklardı.
Yani haklısın, neyse.
Ama sizi, seni çekmeyi unuttuk.
Şey, aklımda plan var.
Al.
Gerizekalı. Beni ısırdılar, gittiler. Saklandılar. Gidecek plan yapmışlar. Oraya gideceğiz. Onları bir güzel pataklayacağız hadi.
Tamam. Plan mı yaptılar?
Plan yapmışlar, saklandılar. Oraya gideceğiz hadi hadi.
Tamam. Hadi git.
Hadi Mira.
Mira.
Mira sürüngen gibi gelme. Koş.
Efendim. Şu anda tam yanımızdalar. Efendim Zehra.
Tak tak bir şey unuttum ben de. Tak tak sen hadoketini sakla bir.
Tak tak bir gelir misin?
Her şeyden tak tak da mı yarar alacaksınız? Yazık değil mi o çocuğa?
Ben de Hadouken çekmeyi öğrendim.
Kimsin lan sen?
Hadouken.
Ah. Ama o kadar acıtmıyor.
Mega Hadouken.
Ya planınız işe yaramadı mı? Çok üzüldüm. Ah zombi.
Seni boğarım.
Ay kısacık mı sen? Sen küçücüksün.
Acımıyor. Hadouken.
Tak taktan biraz daha eğitim al. Hiç iyi atamıyorsun. Canım bile acımadı. Cimcik.
Ya tak tak şunu adam akıllı öğret demedim mi ben sana ya?
Tak tak.
Yumruklarım var. Gel buraya, seni yiyeceğim.
Yemezsin.
Ah.
Aa, gözünden kan mı aktı senin? Yazık. Yazık.
Oh. Ay tokan düştü, kıyamam canım benim.
Ana.
Ben takayım senin tokanı.
Tak ya.
Ben seninle savaşamam ki. Çok tatlı değil mi?
Ya şu suyu da elime verdi iskelet.
Ay çok tatlısın, kıyamam ben sana. Maşallah çok su iç.
Ya zombi. Zombi. Sana iyi eğitim verdim. Ya nerede iyi eğitim verdin? Ya güzel eğitim verdim. Kes sesini. Ya git. Mira.
Efendim. Efendim küçük. Ay geliyor. Ben de bir şeyler öğrendim.
Haduket.
Ay. Oh acıdı.
Mega Haduket. Oh.
Acıttı.
Uf. Ultra Mega Haduket.
Dur bir dur bir dur çocuk bir dur. Tatlı falan kalmadı.
Pompon gücü.
Oğlum.
Pompon bıçağı.
Oğlum pomponla insan dövülüyor muydu lan? Bir küçük çocuktan korkmadım kalmış.
Pomponu mu?
Ondan da korktum.
Hop.
Uh.
Ultra Mega Haduket.
Aman. Zehra'nın işi daha zor. Bu ne ya? Küçücük velet beni ayağa getirdi. Baksana hareketlere. Oğlum ayıp değil mi? Şu pomponu,
Lan pomponu.
pomponu da çıkar.
Haduket.
Oh, gözünden yedim.
Hem
Acıttı.
Ultra Mega Haduket hem de beynine.
Hadouken atamayacaksın şimdi. Zehra. Bağla. Bağla, bağla, bağla. Şuraya. Ah. Ah. Benimle uğraşma dememiş demiştim.
Haduket.
Canım acımıyor. İpler işe yarıyor.
Ben de ipleri kopartırım o zaman.
Neyse. Bunlar koparacak ipler değil.
Ele elektrik verme. <laughs>
Ah, elim acıdı.
Dünyanın en güçlü kadınına dönüşme büyüsü. İpleri kes. Ultra mega duket.
Oğlum bir kere de yendim zannetmiştim lan. Ne yapıyorsun? Dans mı ediyorsun? Ay yok, dayanamayacağım ben artık.
Kaçma kaçma. Ultra mega'nın ultra megası. Bombastik çiğ köfte aduket.
Şuraya girelim. Buraya girelim. Hadi Mira. Hadi.
Tık tık.
Tık tık. La Mete. Ne yapar? Ana pompon. Lan pomponuma dokunma demedim mi la ben sana?
Lan pomponun yamulmuş.
Anam anam anam.
Gel buraya.
La dayı.
Çiğ köfte gücü. Hop çat.
İyi misin?
İyi de çiğ köfte gücüne karşı gelemezsin. Çiğ köfte gücü hop çat.
Sizin gücünüz mü var zannediyorsun?
Bir dakika.
Allah'a sabır.
Ah, silahım bende. Silahım bende. Bu silah sana da karşı koyuyor.
Ha, yeter artık. Hadi çiğ köfte. Hadi keti. Demiştim. Biraz kısa sürdü Meteciğim. Yiğit. Ama olsun. Çiğ köfte haduketi. Bay bay canım. Hmm, bize saklak kaldı yine. Vay başıma gelenler. Oğlum bu ne ya? İyi mi? Problem herhalde.
Aa, Zehra gelmiş. Ultra mega çiğ köfte aduke.
Oğlum çiğ köfte acıtıyor lan. Lan çiğ köfteyi nereden buldun dayı?
Evet.
Şimdi senin işini bitireceğim demiştim.
Ultra mega acılı dürüm çiğ köfte aduketi.
Oğlum acılık dürüm ne lan?
Adana kebap çiğ köfte aduketi. Şimdi senin işin bitti. Zombi gel bakayım buraya.
Oğlum zombi.
Ultra mega çiğ köfte. Aha, seni uzun süreliğine bayılttım. Pomponu? Pomponu yok. Ultra mega çiğ köfte.
Zerra kaç. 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 Oğlum tak tak içine alıyor. Oğlum tak tak.
Ya tak tak çağırmış beni.
Tak tak sizin lideriniz mi? Ne derse o mu geliyor?
Yo.
Ee.
İskelet.
Ee.
İskelet de şimdi bir işi çıkmış. Çiğ köfte, çiğ köfte partisine gitmiş.
Allah sabır versin. Neyse.
Ya adam çiğ köfte partisine gitmiş. Kurt adam var. Mumya var. İşte vampir var.
Vampir var falan filan işte. Neyse hadi gözüm görmesin seni. Git, işim gücüm var zaten, yoruldum.
Ya. Bak vallahi sana bir aduket çekerim.
Ya senin haduketin işe yaramıyor.
O zaman yumruğum işe yarıyor. Uy. Vallahi üstüne kusarım.
Saçmalama.
Gel buraya.
Oğlum iğrençsin. Bana bak. İnsan gibi ol. Oğlum yemekten başka bir şey yapmıyor musun lan sen?
Uf.
Geliyor ama.
Uf.